Merhaba arkadaşlar, Kaptan Tsubasa yine yanınızda. Oh, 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 yeah. What the fuck is that? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Kaptan Tsubasa. Yeni bir kariyer modu bölümüyle bugün de beraberiz. Kaldığımız yerden devam edelim kariyer modumuza. İlk sezonun ikinci sezonumuzun ilk yarısını lider kapattık. Antalyaspor'u mağlup ettik ve liderlik koltuğuna oturduk arkadaşlar. Şimdi transfer dönemi geldi. Ara transfer dönemi. Biliyorsunuz geçen bölüm sadece size gösterdim. 830 bin euro paramız var. Ve dedim transfer tavsiyelerinde bulunmayın çünkü transfer yapabileceğimiz bir oyuncu yok. Ama aklıma şu geldi arkadaşlar. Seviyeniz FIFA'da yüksek olursa burada R3'e basarak, şu butona basarak bonusları aktive edebiliyorsunuz. Mesela zengin bir sahip gelip takımınızı alabiliyor. Bizim de güzel performansımızdan dolayı düşündüm. Yeni bir yatırımcı geldi. Bizim Sivasspor'umuzu aldı bu başarıdan dolayı ve kullanalım bakalım kaç para gelecek. Evet arkadaşlar, ilerledikten sonra bütçemize tam 34 milyon euro girmiş arkadaşlar. Yeni başkanımız çok zengin ve biz bu 34 milyon euroyu şimdi harcamaya çalışacağız. Kadromuza baktığımız zaman arkadaşlar Ademola Lookman gitti. Onu Everton'dan tekrar almaya çalışacağım. Forvet'te zayıfız. Dadashov ne kadar iyi performansı olsa bile ne simüle maçlarda reytingi düşük oyuncular bize zarar veriyor. O yüzden bir tane forvet de alabilirim. Ve Biasmir'in yerine, Matias Biasmir'in yerine bir tane de stoper alacağım arkadaşlar. Kadromuzu fazla bozmayalım. Oyunu biraz gerçekçi tutalım. Kadromuz nasıldıysa ligin başında ondan fazla bir değişiklik olmasını istemiyorum. Öncelikle arkadaşlar Lookman'ı tekrar kadromuza katalım. Değeri 6 milyon euroymuş. 64 binde maaş alıyormuş Ademola Lookman Everton'dan. Tekrar anlaşmışlar demek ki o kadar paraya. Çünkü bizde çok düşük bir ücret alıyordu. Hemen gidiyoruz ve Ademola Lookman'ı almak için masaya oturacağız Everton'la, Ronald Koeman'la. 6 milyon ediyor. Biz Lookman'a direkt 6 milyon teklif edelim bakalım ne diyecek Koeman. Koeman 6,5 milyon ve %10 satış payı istedi. Kabul edelim. Ademola Lookman bizim için çok güzel bir ilk yarı geçirdi. O yüzden Ademola Lookman'ı tutmak istiyoruz arkadaşlar. Ademola Lookman şu an 64 bin euro alıyorsa biz de 65 bin verelim. Bakalım ne diyecek. Evet, kabul etti Ademola Lookman, çok memnun. Biz de memnun kaldık ondan. Ademola Lookman'ı tekrar yerine koyalım. Geçen bölümde Azeri arkadaşlarımızı ümitlendirdiysem özür diliyorum. Ama bu fikir yeni aklıma geldi. Çünkü oldukça zorlu bir sezon geçiyor ve neden bu fırsatları değerlendirmeyelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Bazen oyunu sürekli aynı şekilde gidince biraz sıkıcı oluyor. Değişiklikler, böyle transferler falan bize zevk katıyor. İnşallah siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. Eğer beğenmiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ama beğendiyseniz de onu da yazın yorumlara. Sizin ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi stopere geçiyoruz. Geçen sezonun sonunda transfer etmeye çalışıp edemediğimiz Çağlar Söyüncü var. Genç Türk futbolcumuz. Onu defansa alalım. Oldukça iyi, 77 reytinge gelmiş ve değeri 10,5 milyon. Onu almaya çalışacağız. 12 ile 17 milyon arası bir fiyata gelecekmiş. Evet, masaya oturduk. Para teklif edelim. 12 milyondan başlayalım, bakalım ne diyecekler. 13.9 istiyorlar. Bir de %5'lik bir kar payı istiyorlar. Biz yeni bir teklif yapalım. 13.4 diyelim. Evet, kabul ettiler. Şimdi Çağlar Söyüncü ile de oturacağız. Genç stoper. Evet, 11.500 kazanıyor Çağlar şu anda. 16.500 istiyorlar ve biraz da bonus istiyorlar. Biz şu her 10 maçta 175.000 euro bonusu silelim. Ve ne istiyorlarsa verelim. 17.500'e çıkardılar bonussuz. Tamam. Ve Çağlar Söyüncü'yü de takımımıza kattık arkadaşlar. Yiğidolar güçleniyor. Yeni başkanımız geldi ve takımımızı güçlendirdi. Çağlar Söyüncü'yü de koyalım. Biasmir'i yedeklere alalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizden sonra ilerledik. Bu arada benim menajer reytingim 95'e yükseldi. Çünkü yönetim benden 20 milyon bir kârda olmamı istiyordu ve bu yatırımdan dolayı 25 milyondayız şu an. O yüzden yönetim beni 80'den 95'e yükseltti. Başakşehir geldi. Başakşehir'e karşı yeni oyuncularımız Çağlar Söyüncü ve Ademola Lookman geri döndü. Yeni oyuncu diyorum. O oynayacak. Forvet'te Siriak. Simülemizi yapıyoruz. Başakşehir ilk 6'da değil. Ve Başakşehir'i mağlup ediyoruz arkadaşlar. Angel Gomez ve Renat Dadaşov'un golleriyle deplasmanda 2-1 galip ayrılıyoruz. Güzel bir sonuç. Arkadaşlar az önce demiştim bir tane de forvet alacağız. Biraz gırgır ve şamata olsun diye Lukas Podolski'yi buldum Japonya'da. Lukas Podolski'yi tekrar Süper Lig'e getirelim ve Sivasspor'umuzun forvet hattına katalım. 7 milyon değeri var. Biraz yaşlı, 33 yaşında ama en az bu sezonu bitirir ve bir sonraki sezon da bizle olur. Çünkü bu sezon emekli olmuyor. Masaya oturuyoruz Japon yöneticilerle. 7 milyon teklifinden başlayalım. Değeri neyse o kadar parayı verelim. Cimrilik yapmayalım fazla. Evet, Japonlar 10 milyon euro istedi arkadaşlar Lukas Podolski için. 8,5 diyelim, ortada buluşalım.
Wakabayashi, o da bizden. Biz de Tsubasa'yız sonuçta yani. Aynı köylüyüz. Evet, kabul ettiler arkadaşlar. 8,5 milyon euroya Lukas Podolski'yi transfer ettik. Şimdi onunla kontratta anlaşmamız lazım. 10.500 alıyor. Podolski çok önemli bir rol istedi. Tamam, senin olsun Podolski. Sen ne istiyorsan. Bir sene imzalamak istiyor. Tamam, biz de zaten bir sene verecektik. Zaten dede olmuş iyice Podolski. 18.7 milyona serbest kalmak istiyor. Okey. Şimdi 10.500 alıyorsan abicim, biz bu kadar her şeyi kabul ettik senin için. 10.000, 11.000 euro teklif edelim. Bu sefer de geri Japonya'ya kaçar. Evet, 11.000 euro teklif ettik. 14.000 istiyor Podolski. Bizi zengin gördü. 12.000'e düşelim. 14.000'de ısrarcılar. Al lan, 12'si takımdan, ikisi benden olsun dedi. Ve Podolski ile 14.000 euroya anlaştık arkadaşlar. Üçüncü transferimizi yaptık ve transfer dönemini bu şekilde kapatıyoruz. Siriak'ın yerine hemen Lukas Podolski'yi koyacağım ve Bifouma döndüğü zaman biraz rekabet olacak forvet hattında. Evet arkadaşlar, Podolski'yi de yerine koydum Siriak'ın yerine ve rollerimizi değiştirelim. Frikikçimiz şu ana kadar Angel Gomez'di ama Lukas Podolski frikikçi bir oyuncu aldığımız için frikikleri Podolski'ye çektireceğiz. Penaltıları 81. Penaltıları hala Angel Gomez çeksin, ona ayıp olur şimdi her şeyi Podolski'ye verirsek. Hatırlıyorsanız Neymar'la Cavani sezonun başında Paris Saint-Germain'de kim penaltıyı kullansın diye kavga etmişlerdi. Biz de öyle şey istemiyoruz. O yüzden Angel Gomez penaltılara devam etsin. İlerleyelim arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Arkadaşlar bu arada kötü bir haber aldım. Tete Morente'nin serbest kalma fiyatını Derby County ödemiş. 8.6 milyon. Şu an oyuncuyla anlaşma aşamalarındalarmış. Eğer Tete Morente'yi alırlarsa bizim için kötü olur. Sağ kanatta oynatıyorduk Tete Morente'yi. Bakıyoruz kimi oynatabiliriz. Tete Morente giderse eğer Siriak var. Bifouma da sakatlığı biterse Bifouma'yı da oynatabiliriz. Ve ayrıcalıkla Lukas Podolski de o mevkide oynayabilir. Zaten sağ tarafta oynamayı seven bir oyuncu. O yüzden İnşallah gitmez ama giderse de yapacak bir şey yok. İlerledik arkadaşlar ve Tete Morente hakkında yeni bir e-mail geldi ve maalesef Tete Morente satılmış, anlaşmış derbiyle, bizi bıraktı hain herif.
6 milyon hanemize katılmış. Morente'nin yerine Lukas Podolski'yi koydum arkadaşlar ve forvete tekrar Siriak'ı yerleştirdim. Paramız oldukça çok ama ben daha transfer yapmayacağım çünkü Bifouma gelecek. Bifouma gelince Bifouma'yı forvete koyacağım ve takımımız hala güçlü bu şekilde. Paramızı sezon sonuna saklayalım ve sezon sonunda kimi transfer edelim? Sizlerin de tavsiyelerinizle tekrar yeni bir oyuncu arayışına geçeriz o zaman. Şimdilik devam edelim arkadaşlar. Güzel bir e-mail aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Thierry Bifouma sakatlığı bitmek üzere. Thierry Bifouma'yı yedeklere katalım. Önümüzdeki maç oynamasın ama ondan sonra Thierry Bifouma kadromuzun forveti olarak yerini alacak. Ve geldik bölümümüzde ilk kendimiz oynayacağımız maça arkadaşlar. Bursaspor geldi. Bursaspor'u evimizde ağırlıyoruz. Şu an 5. sıradalar. O yüzden onları kendimiz oynayacağız. Ve hatırladığım kadarıyla çok güzel bir performans çıkarmıştık Bursaspor'a karşı. Farklı bir sonuçta olabilirdi ama 1-0 olmuştu ve demiştim 1-0 olsun bizim olsun. Arkadaşlar Bursaspor maçımız başlıyor.
Hi there again.
Sivas'ta yine karlı bir gün.
Once more, it's Martin Tyler and Alan Smith with you for this game in which, well, we came to the ground, the weather looked okay, but we've been hit by snow flurries, and it's actually snowing as kickoff approaches.
Bursa'yı ilk maçta 1-0 yenmiştik ve bu maçta da onları devirmek istiyoruz. Sivasspor'umuza başarılar diliyoruz ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Good start. Here's his chance.
Fatih Kubilay'la oynadı.
It's his start today. Yeah, a goal here would certainly help his cause.
Bataja'ya geldi.
Shot off!
Çağlar Bataja'yı tutamadı.
Goal! Off the post and in!
Bataja'dan mükemmel bir şut ve çok kötü başlıyoruz maça arkadaşlar. Bataja'nın şutu direkten içeri giriyor ve 1-0 geriye düşüyoruz.
Well, it got a bit of help from the inside of the post, but in it goes.
Genç oyuncumuz Sivas'ın soğuğuna alışkın değil galiba.
Well, that can be truly described as unstoppable when it goes in off the inside like that.
Orada bir hata yaptı. Kısa kollu giymiş zaten ve elinde eldivenler olsa ne yazar?
That's good news this for Bursaspor.
Maalesef 1-0 geri düştük.
They lead.
Vuramadık. Podolski. Podolski ortasını yaptı.
Trying to pick out someone in the centre.
Kimseye gelmedi.
Cleared away, well away from goal.
Ve uzaklaştırıyor Bursasporlular. Maçın ilk yarısı bitti arkadaşlar.
Signalled by the referee, 1-0 the half-time score.
1-0 gerideyiz. Sivasspor'umuz çözülemedi henüz. Yeni oyuncularımız takımımıza alışamamış ve bizim oyuncularımız da onlara alışamamış ve fazla pozisyona girmedik. İlk yarıyı 1-0 mağlup kapattık. İkinci yarıda galibiyet için savaşacağız.
45 minutes still to go.
İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Second half underway. Bit of space to go forward into with the ball.
Lookman gidiyor. Lookman hala top Lookman'da.
It's an excellent cross.
Lookman'dan bir orta. Podolski'ye geldi ama berbat bir vuruş.
That's going to be a goal kick.
Ne yaptın Podolski'ye? Gomez'den Podolski'ye. Podolski hemen oynadı Dadaşov'a.
He's coming forward with some danger.
Dadaşov gidiyor. Dadaşov çekti. Dadaşov bir pas ama kaleci Harun'da kaldı. Podolski'yi düşünmüştü. Ama Harun daha önce davrandı ve topu kontrol etti. Locatelli.
Back.
Dumfries. Lukas Podolski'yi gördü.
Podolski.
Podolski geri döndü Endinga'ya.
Lucas Podolski.
Podolski.
Podolski rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Dadaşov'a verdi. Tam kalecinin üstüne çekiyor Dadaşov. Harun çok başarılı. Thierry Bifouma. Ama kaptırıyor Bifouma. Ve maalesef arkadaşlar evimizde çok kötü bir şekilde Bursaspor'a kaybediyoruz 1-0.
There we are, final whistle. Part of the season has gone now, and
Renat Dadaşov'la çok yaklaştık gole ama maalesef Bursaspor'un defansını başka bir türlü geçemedik. Bu arada kaptanımız Angel Gomez sakatlandı. İnşallah uzun bir sakatlık değildir. Bakalım görelim. Evet, bakıyoruz Angel Gomez'in sakatlığına arkadaşlar. Angel Gomez'in ayak bileği kırılmış. 3 ay sahalardan uzak kalıyor Angel Gomez kaptanımız. Bizim için çok kötü oldu. Şimdi ilk 11'de değişikliğe gideceğiz. Gomez'i çıkarıp Bifouma'yı koyalım. Bifouma forvette kalsın. Podolski'yi forvet arkası oynatalım. Siriak sağ kanat ve yedeklerden de bir tane orta saha oyuncusu koyalım. Beşiktaş da mağlup gelmiş son maçında arkadaşlar. Hala lider durumdayız ama kazanabilseydik arayı açardık ve Bursaspor'un bize karşı aldığı galibiyet onları bizim aramızdaki puan farkını sadece 4'e düşürmüş. O da kötü oldu. Ama o maçı arkamızda bırakıp ileriyi düşünmemiz lazım arkadaşlar. Transfer dönemi kapanmak üzere ve bu arada teklifler geliyor bizim serbest kalma bonservisi olan oyuncularımıza. Mesela Fenerbahçe Rico Henry için 6.8 milyon serbest kalma koşulunu ödeyip anlaşmaya çalıştı Rico Henry ile. Ama bizim için şansımıza Rico Henry ile anlaşamadılar. Ben o kontratları düzeltmeye giriyorum şu an. Çünkü genç oyuncularımız bayağı bir güçlendi ve serbest kalma koşulları çok ucuz. Rico Henry ile oturalım ve onun kontratını yenileyelim arkadaşlar. Rico Henry ile yeni bir kontratta anlaştık. Artık 42,5 milyon euro getiren Rico Henry ile kontrat için anlaşabilir. Rico Henry'yi sadece 6.8 milyona kaybetmek çok kötü olurdu bizim için. Gomez'e bakalım. Gomez'le de yeni bir kontratta anlaşalım arkadaşlar. Gomez'le de yeni bir kontrat imzaladık. 4 senelik bir kontrat ve serbest kalma koşulu yok. O yüzden Gomez'i almak isteyen bize gelmesi gerekiyor. Kalecimiz Fruktul'a bakıyoruz. Fruktul'la da yeni bir kontrat imzalayalım. Kalecimiz Fruktul için de yeni bir kontrat imzaladık. Onunki de 4 sene ve 47 milyon serbest kalma koşulu var. Ve bu şekilde genç oyuncularımızı koruma altına aldık. Kimse transfer olmaz bundan sonra artık. Transfer dönemini kapattık ve maçlarımıza döndük. Osmanlıspor geldi. Osmanlıspor'u ilk 6'da görmüyoruz ve Osmanlıspor'u evimizde simüle ediyoruz.
Son iki maçını kazanmış, Beşiktaş'a karşı kazanmış Osmanlıspor ama ne yazık ki bizi yenemiyorlar. Podolski penaltıdan Sivasspor'umuz için ilk golünü atmış. Locatelli de 2 gol atmış ve 3-0'lık bir net skorla maçtan ayrıldık. Osmanlıspor'dan sonra Alanyaspor geliyor arkadaşlar. Alanyaspor deplasmanda oynuyoruz. Son oldukça başarısız bir tablo çizmişler ama maalesef onları yenmeyi başaramadık. 1-1 bitti maç. Podolski yine gol atmış bizim için. Peş peşe 3. simüle maçımızı geçiyoruz arkadaşlar. Gençler Birliği'ni evimizde ağırlıyoruz. Gençler Birliği'ne karşı bakalım ne yapacağız. Son iki maçını kaybetmiş Gençler Birliği. Berabere kalmış pardon. Ve Thierry Bifouma'nın 2 golüyle, geç gelen bir golüyle 2-1 kazanıyoruz. Gençler Birliği'ne karşı güzel bir skor. Zar zor olsa da galibiyet iyi bizim için. Ligin çok kritik bölümündeyiz arkadaşlar. Sadece 12 maç kaldı ve bundan sonra yapacağımız maçların hepsi çok önemli şampiyon olmak için. Yine geçen sezon gibi şampiyonluk yarışı oldukça sıkı. Beşiktaş'ın geldiğini görüyoruz. Beşiktaş 3. sırada bizle aynı puanda ve Beşiktaş'a karşı kazanmamız bizim için çok önemli. Maçımıza geçelim ve görelim ne olacak. Yağmurlu bir akşam var Vodafone Arena'da arkadaşlar.
Coming up against each other today, Beşiktaş, and they face Medicana Sivasspor.
Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Beşiktaş bizle aynı puanda 3.
Luis Gilberto Churme is the man in charge.
sıradalar. Beşiktaş'ı yenmemiz çok kritik ve maça başlıyoruz. Sivasspor'umuza başarılar diliyoruz arkadaşlar.
For Beşiktaş, this is their lineup today.
Kazanmak için oynayacağız. Beşiktaş'ı ilk maçta 2-0 yenmiştik.
I think that back four is really important for them.
Bu maçta da aynı şekilde onları yenmek istiyoruz ve maçımıza giriyoruz.
They've got to be strong and solid, but they've got a bit of protection, haven't they? They have. They should have more than
Siriak kaçtı. Podolski'den güzel bir top. Siriak ceza sahasına girdi. Geri oynadı. Podolski'ye ama Podolski'nin kafası direkt Fabricio'nun üstüne.
Podolski! Well, the header looked in for the world. Goalkeeper somehow very good indeed, but the move has broken down
Siriak kaptı. Podolski, Endinga ile oynadı Podolski. Lookman tekrar Podolski'ye.
to Podolski. This could lead to a chance.
Podolski gidiyor. Podolski bomboş.
He might be through.
Podolski girdi ve golünü attı Vodafone Arena'da.
Podolski! First goal is always a crucial goal, and they've just got it.
Sivasspor'umuzu 1-0 öne geçiriyor Lukas Podolski. Vissel Kobe'den tekrar onu Süper Lig'e getirdik ve bizim için süper bir gol attı. 1-0 Beşiktaş karşısında öndeyiz arkadaşlar.
Took the chance with absolute precision, Alan.
Podolski böyle geçti.
It wasn't an easy one either, that Martin, but he made it look so.
Pepe'nin büyük hatası orada ve çok basit bir şekilde golünü attı.
Well, it's a goal.
Lookman'ı gördü. Bindirme yapan Henry.
He's got some room out here in the wide position.
Henry bir orta yapıyor.
Could score!
Arka direkte Siriak bomboş ama Fabricio'nun üstüne vuruyor topu ve topu kornere gönderiyor Fabri.
Very sharp reaction save from close in. That will be a corner. The referee has given a corner here.
Korneri kullanacağız. 45. dakika Locatelli ile kullanıyoruz korneri.
And it's taken.
Korner kullandık.
Put away, but not out of harm's way.
Medel karşıladı. Siriak, Endinga bir şut.
Got his shot off now. Saved by the goalkeeper at full stretch.
Az farkla dışarı gitti.
The corner coming up yet again.
Oo, Fabri dokunmuş arkadaşlar. Pardon, bir korner daha kullanıyoruz. İlk yarının son anları artık. Locatelli kullandı.
Played in.
Bifouma vurdu.
Magnussen a chance.
Kaleciden döndü ama Serdar Aziz tamamlıyor.
Took the chance nicely.
2-0.
That really has given them a much stronger basis for the rest of this match.
Çok güzel. Tam zamanında bir gol attık ve ilk yarıyı 2-0 önde tamamlayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir atak serisi oldu bizim için.
Superb goal here.
Korneri izliyoruz.
That's all about anticipation. He just snapped it up the rebound.
Locatelli oynadı. Bifouma kafayı koydu. Ama
Have another peek at that goal.
Fabri'den geri döndü. Fabri'den geri dönen topa Serdar Aziz arka direkte boş bir şekilde dokunuyor ve golü atıyor.
Restarting at 2-0.
2-0 önde Sivasspor'umuz arkadaşlar. İkinci yarıya 2-0 üstün giriyoruz arkadaşlar.
It is such a wet day, and it's been raining through half-time as well.
Sivasspor'umuza bu başarının devamını gelmesini diliyoruz.
You just have to see how much the pitch can take. Lucas Podolski.
Podolski. Podolski'den Siriak'a geldi. Siriak bir ara pası Bifouma'ya, bomboş.
Great chance!
Bifouma kaçırıyor.
Didn't want to take the keeper on, did he? He just went for goal, put his foot through it, but he's missed the target.
Bifouma gole çok yaklaşmıştı.
I think he's a bit unlucky, you know.
Siriak'ın çok güzel bir pası oldu ama maalesef golü atamadı.
So often that would have found the back of the net. He got plenty behind it. Throw it.
Siriak yerini Dadaşov'a bırakıyor.
It would be some guy we're talking at the end for the right reasons, but we might not.
Locatelli yine korneri kullanıyor arkadaşlar. 77. dakika.
Off the bar!
Dadaşov üst direkten döndü.
Headed away by the defender.
Üçüncü gole çok yaklaştık Dadaşov'la. Kornerden Endinga. Endinga Figuera ile oynadı. Figuera Dadaşov'a verdi.
And he could get away here.
Dadaşov bomboş. Dadaşov gidiyor.
He's in the clear. In with a chance.
Dadaşov ve çok basit bir vuruşla plasesiyle Sivasspor'u 3-0 öne geçiriyor Renat Dadaşov.
It's a goal! Yes, it's a goal from the substitute. And he's quickly made his mark on proceedings here.
Azeri futbolcumuz çok güzel performansı devam ediyor bu sezon.
They haven't switched off, Alan.
Sivasspor'umuzu Beşiktaş karşısında 3-0 öne geçiren golü atıyor Dadaşov.
Late in the game, they've got another one, extended the lead. They're not letting up at all, showing their ruthless side.
Görüyorsunuz plase çok sakin.
Fair play to them.
Ve Sivasspor Vodafone Arena'da 3-0 önde arkadaşlar.
There's no doubt that the scoreline reflects realistically the nature of the game. This is a good opportunity to put the ball into the penalty area now.
Trippier uzun oynadı. Fruktul yumrukluyor.
Power in that punch away by the goalkeeper from the cross.
Caner'e geldi top. Caner'in üstünde Bifouma var.
Whipped in from the wide area. Keeper to make this one.
Fruktul kaldı top ve maçın sonuna geldik arkadaşlar.
And he's blown his whistle for the last time.
Beşiktaş'a karşı 3-0 galip geliyoruz.
I can't recall seeing such a one-sided match, Alan, for a long
Beşiktaş'a karşı 2'de 2 yaptık bu sezon. Çok güzel bir galibiyet oldu bizim. Çok kritik bir maçtı çünkü. Beşiktaş'la aynı puandaydık. 3. sırada olan Beşiktaş'la adeta domine ettik. Beşiktaş'ın sadece bir şutu vardı kalemize. Ve maçtan bu üstün performansımızdan çok mutluyum ve ilerliyoruz, bakıyoruz ne olmuş puan durumunda, liderliğe oturmuş muyuz yoksa hala Antalyaspor mu önde? Ona da bir göz atalım. Evet, liderlik koltuğuna tekrar oturmuşuz arkadaşlar. 47 puanla Antalyaspor kaybetmiş maçını.
Hala puan farkı sadece 3 Beşiktaş'la, o yüzden tehlikeli durumlar. Kayserispor maçı geldi arkadaşlar. Kayseri 6. sırada yer aldığı için Kayseri'ye karşı da oynayacağız. Beşiktaş'a karşı oynadığımız oyunu Kayseri'de de sergilemek istiyoruz. Bu şekilde şampiyonluğa bir adım daha yaklaşmış oluruz. Kayserispor'a karşı maçımıza başlayalım. Şimdi Kayseri'deyiz arkadaşlar.
Well, we should have a fine game for you today.
Süper bir atmosfer var gördüğünüz gibi.
I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. Welcome to you all.
Çok kritik mücadelelere devam ediyoruz. 6.
And this match is between Kayserispor.
sıradaki Kayserispor'a karşı oynuyoruz.
They face Medicana Sivasspor.
Beşiktaş'a karşı sergilediğimiz performansı burada da aynısını yaratmak istiyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Sivasspor'umuza başarılar diliyoruz.
Got the build-up.
Podolski, Lookman. Lookman Siriak'a verdi. Siriak sağ kanatta Siriak ilerliyor ama Güray çok başarılı.
It's good play until they got that challenge in.
Siriak tekrar kaptı. Siriak bir ara pası.
This with a chance to go into the lead now.
Podolski bomboş ama üstten out'a vuruyor.
In really for what seemed a certain opening goal.
İnanılmaz.
Oh dear, oh dear.
Podolski.
I think it's one of those that might play on his mind now for the rest of the match.
Siriak çok güzel gördü. Podolski çok güzel kaçtı ama bir tek vuruş güzel değildi.
The manager just trying to...
Dumfries uzun oynadı. Siriak sıyrıldı defanstan. Siriak bomboş. Siriak'tan bir ara pası. Bifouma'ya geldi.
And a short run now.
Bifouma ve gol.
Scored. They've gone into the lead.
Süper bir gol. Kayserispor defansında büyük hata.
Undoubtedly deserved. They have been by far the superior side, and they really imposed their will on the opposition.
Siriak'ın ara pası Bifouma'ya geldi ve Bifouma düz bir vuruşla kaleciyi avladı. 1-0 Sivasspor'umuz öne geçti arkadaşlar.
Too good, really, for the defending. And in the 18-yard, in the 6-yard box, you will score.
Lookman araya girdi. Lookman Podolski'yi oynadı. Podolski ilerliyor.
Now here's a chance to get at the opposition.
Podolski'den bir ara pası. Thievy Bifouma yine.
Surely!
Thievy Bifouma bu sefer kaleciye takıldı.
How did he save that? He's one of
Ve ilk yarı bitmek üzere Kayserispor'a geldi derken ilk yarı 1-0 üstünlüğümüzle bitti.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
İki tane %100 gol kaçırdık. Birini Bifouma'yla son olarak, bir de başlangıçta Podolski ile kaçırdık ama Bifouma'nın tek golüyle 1-0 öndeyiz arkadaşlar.
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half? Well, he played really well.
Podolski, Siriak, bir ara pası. Bifouma hareketli.
Oh, he's through.
Bifouma girdi. Bifouma çekti. Bifouma şutunu çekti.
And in the shot, no!
Dönen top.
Pick his spot, though.
Aa!
One in front, they would be a lot more comfortable if they were two in front, and they really could have been.
İnanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. Siriak bomboş kaleyi kaçırdı.
Yeah, might they look back on that with a bit of regret, because that was a great chance to extend the lead, wasn't it?
Kaleciden dönen topa çok kötü vurdu ve Sivas'ımızı 2-0 öne geçiremedi. Lookman yerini Dadaşov'a bırakıyor. Verdi Podolski'ye.
They could pose some danger now.
Dadaşov. Dadaşov Siriak'a verdi. Siriak sol kanattan sokuluyor.
Can he take them on? They've gone wide, chance to get the ball in the box.
Siriak'tan bir fake.
It's a good cross.
Siriak ortasını yaptı.
Yeah, it's rather skewed off his head in the end.
Bifouma yine kaçırıyor.
Yeah, he didn't catch it properly.
Bomboş uçarak kafayı vurdu Bifouma ama sağ direğin az farklı dışından out'a gitti top.
I think he probably closed his eyes there. They've decided to make a change, and being behind, you can under...
Güzel bir pas Lukas Podolski'ye.
Lukas Podolski. Well, this attack got a bit of menace to it.
Lukas Podolski'den güzel hareketler. Podolski çok uzaklardan vuruyor ama kaleci başarılı.
Great work by the keeper.
Siriak atak yapıyor. Maçta son dakika, son atak olabilir.
This could lead to a chance.
Siriak çok süratli.
Good attacking play.
Siriak girdi, geriye bıraktı Figuera'ya ama kalecinin üstüne vurdu Figuera.
He can cut it back now. He's made the save.
Artık maçın bitmesi lazım burada. Çağlar kafayı vurdu. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
That is the final whistle.
Sadece 1-0 bitti ama bir sürü gol kaçırdık.
Well, sometimes you're going to win by nicking the result, really, but not today.
Bu maçta farka gitmemiz gerekiyordu. Ama 1-0 en azından galibiyet bizim oluyor.
They've gone out there on the front foot, stayed on the front foot, and got what they deserved.
Ve galibiyet serimize devam ediyoruz. Yine domine bir performans. Gördüğünüz gibi Kayserispor'un sadece bir şutu var. Sivasspor'umuz geçen maçta olduğu gibi Kayserispor'a karşı da çok güzel oynadı ama sadece bir gol atabildik. Gollerde biraz son bitirici vuruşlarda biraz daha çalışmamız lazım. Evet, Lukas Podolski'nin sakatlık durumunu öğreniyoruz. 2 ay sahalardan uzak kalacakmış. Çok kötü oluyor bu sakatlıklar bizim için. Bakalım şimdi kadromuzda neler yapabileceğiz. Bifuma'yı geri çekeceğim Podolski'nin yerine ve Podolski forvete Dadaşov'u koyacağım. Podolski'yi çıkaralım ve yedeklerden Işık'ı alalım. Evet, Renat Dadaşov forvetimizde yine yerini aldı. Dadaşov'un performansı iyi, o yüzden endişeli değilim. Yalnız simüle maçlarda tehlikeli olabilir. O yüzden simüle maçlarda aslında Dadaşov'u forvet arkasına alacağım ve Bifuma'yı forvete koyacağım. Kadromuzda değişiklikleri yaptıktan sonra ilk maçımız Karabükspor'a karşı. Karabükspor'a karşı sakatlarımız olmayacak. Delik deşik bir kadroyuz. Bakalım ne olacak. Karabük son 3 maçını da 1-1 berabere kalmış ve biz Karabük'ü geçmeyi başarıyoruz. Locatelli'nin penaltı golü ve Lookman'ın golüyle 2-0 evimizde Karabük'ü deviriyoruz. Arkadaşlar bu kadar oyundan sonra bu bölümün sonuna geliyoruz. Durumda bir değerlendirme yapalım. Sivasspor'umuz lider görüyoruz. 6 puan farkla Beşiktaş'a karşı. Fenerbahçe'de Beşiktaş'la aynı puan 3. sırada. Antalyaspor 46 puanla 4. sırada. Hala tehlike geçmemiş. 9 maç kaldı. Son yapacağımız 9 maç çok önemli bizim için. Şampiyonluğa gidiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde yeni bir zengin iş adamı takımımızı satın aldı. O yüzden onun desteğiyle de biraz güçlendi takımımız. Şampiyonluk yarışı için çok iyi. Bakıyoruz gol krallığına. Gol krallığında Muhammed Demir birinci. Serdar Aziz için takas ettiğimiz Muhammed Demir Galatasaray'a gitmiş, gol kralı olacak adam bak. Sivasspor'da Locatelli 7 golle görüyorum düşük sıralarda ve Asist krallığına bakıyoruz. Siriak'ın 6 asisti var sürpriz bir şekilde. Siriak bana asistçi gibi gelmiyor ama aslında düşündüğünüz zaman geçtiğimiz maçta ara pasları vardı Bifouma'ya falan. O yüzden demek ki iyi asist yapıyor Siriak. Kalecilerde en başarılı farkla, 3 farkla başarılı kalecimiz Fruktal. Sarı kart, kırmızı kartlarda bizi bulamıyorsunuz. Çok centilmen bir takımız. Biz kendi takımımızın istatistiklerine de bakalım arkadaşlar. En çok gol atan Manuel Locatelli 25 maçta 7 gol. Angel Gomez 19 maçta 6 golü varmış. Yalnız kaptanımız çok kötü bir durumda bıraktı bizi 3 ay. Son bu kritik anda Angel Gomez'in olmaması da bizi çok zorlandırıyor. Lukas Podolski 6 maçta 3 gol atmış arkadaşlar. Thierry Bifouma da 7 maçta 3 gol atmış. Thierry Bifouma biliyorsunuz 7 ay sakattı. Renat Dadaşov'un 3 golü var. Asistlere baktığımızda Siriak 6, Rico Henry'nin 3 asisti var. Rico Henry'nin asistleri genelde soldan orta yaptı mı geliyor kafa golleriyle. Bakıyoruz. En çok sarı kart yiyen Serdar Aziz sadece 3 tane. Takımımız oldukça centilmen dediğim gibi ve takımımızda hiçbir tane kırmızı kart yok şu ana kadar arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve çok yakında farklı bir kariyer modu getireceğim size. Bu normal şekilde oynanan kariyer modu değil de full kaleciden oluşan bir takım oluşturup sadece simüle yapacağım ve ne olacağını göreceğiz. O kariyer modlarının adını kariyer modu deneyi diye adlandıracağım. O şekilde bir şey olacak. Ama onu da aboneci videolarınızın arasında ararsanız yakında onu da yükleyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme kadar hoşça kalın.